Evet gençler, şimdi temel kavramlarla ilgili karışık test çözmeye başlayalım. Şimdi n bir doğal sayıymış ve birden n'ye kadar olan doğal sayıların toplamını x olarak, bunun bir formülü vardı Gauss yöntemine göre, teoremine göre bu şekilde hesaplardık. X n çarpı n artı 1 bölü 2'ymiş. Y de 5'ten itibaren n'ye kadar olan sayıların toplamıymış y dediğimizde. Şimdi daha sonra x ile y'nin toplamını da 100 vermiş. Şimdi o zaman x ile y'yi toplarsak aslında y'yi de 1'den n'ye kadar gibi düşünürsek aslında iki tane o formülden gelecektir. Ama y'de eksiklik olduğu için kimler eksik? Bakın 1'den 5'e kadar eksik. Pardon, 1'den 4'e kadar eksik. Onları da toplarsak 10 yapıyor. Çıkartırsak eksi 10'u x artı y'yi bulacağız. X artı y'yi bana zaten 100 vermiş. Yerine yazarsam 100'ü. Bakın n çarpı n artı 1 110 olacaktır. Ben biliyorum ki n ve n artı 1 ardışık iki sayı. Peki hangi ardışık iki sayı olabilir? 10 ve 11. Güzel. O zaman n'yi 10 olarak bulduk. Şurada yerine yazarsak 10 çarpı 11 bölü 2'den de 110 bölü 2'den 55 olacaktır cevabım. İkinci sorudayım. Bu da pozitif ve negatiflikle alakalı. Her zaman biliyoruz ki biz kuvveti çift olanlar pozitifti. Bakın pozitiflerin hepsini artı yaparsam A'yı eksi olarak buldum. Buradan da B'yi artı olarak buldum. Birinciden de B artı olduğu için B'nin kübü de artı. Bu durumda C de artı geldi. Hepsi artı oldu. Diyor ki kesinlikle pozitiftir. Şimdi A artı B demiş A şıkkında. Biri eksili biri artılı olduğu için bilemem. Hangisi büyükse sonuç o olacaktır. A artı C de aynı şekilde biri eksi biri artı, hangisi büyükse o işareti olacak. B artı C de eksi, eksi, bu da gitti. Devam ediyorum. Bu da gitti. İkisi de eksili olduğu için, bu ikisi de artılı olduğu için, B de C de artılı olduğu için toplamı artıdır dedik. Üçüncüdeyiz. X'ten büyük en küçük ardışık 3 tam sayı. O zaman x'e 1 ekleyerek 1 ekleyerek 3 tane ardışık sayıyı yazdım bakın. Bunlar A'ymış. Daha sonra x'ten küçük olan en büyük ardışık sayılar. Küçük diyorsa da 1 1 azaltarak 3 tane terim yazmam yeterli. Bakın bu şekilde yazdım. Bu da B'ye eşitmiş. Bunları topladığımızda A artı B de 0'a eşitmiş. Toplarsak bakın 6 tane x geldi. Artı zaten eksili artılı ne yaptı? Birbirini götürdü. Eşitmiş A artı B'ye. O da zaten neydi? 0 ise A artı B, x'imiz de ne gelecektir? 0 gelecektir.
4'ten devam ediyorum. Bu da teklikle çiftlikle alakalı. X tek bir sayıymış. Şimdi orası tekse bu taraf da tek olmalıdır. Peki çarpım nasıl tek olurdu? İkisinin de tek olduğu durumda olurdu. Bu durumda C tekmiş. Okey. Şimdi A eksi B'nin de tek olduğunu biliyorsak eğer, peki ne şekilde tek olur? Ya çiftten teki çıkartırsak ya da tekten çifti çıkartırsak. Bu durumda A çarpı B çifttir çünkü bir tane çift var. A artı B'nin toplamı da tektir. Bakın çiftle teki toplarsak her türlü sonuç tek çıkıyor. O zaman üçü de doğru oldu diyebiliriz. Şimdi buradayız. Burada üçgen x tanımlamış. 3x yani 3 katını alacağız. Oranın 3 katını alırsak 18 gelecek. 12'yi de 3'e böleceğiz. Turuncu üçgen de 3'e böl demiş. Burayı da hesaplarsak bakın 18 artı 4'ten 22 gelecektir cevabım. Şimdi 6. sorudayım. Bakın bu şekilde limit limit yazılarak 504 tane harf kullanılmış. Şimdi limit 5 harflik bir kelime olduğu için 5'e böldük. O zaman 100 tane limit yazılmış. Limitte de 2 tane i harfi var. 200 tane i harfi gelecek. Bir de 4 harf artmış. 4 harf de limi yapacaktır. Limiden de 2 tane daha gelecektir i harfi. Buradan da 2 tane geldi. 200 oradan, 2 oradan, 202 olacak cevabımız diyeceğiz. 7. sorudayım. Şimdi böyle bir şey tanımlamış. A'nın pozitif bölenlerinin toplamı ve onu da A artı 1 olarak bulmuş soru. Şimdi pozitif bölen demek, bakın 2'yi düşünürsek asalı 2 ve 1 olacaktır. Bakın topladığımızda 1 fazlası 3 geldi pozitif bölenleri. Yani aslında asal sayıları alırsak hem kendisi hem de 1 gelecektir ve 1 fazlası gelecektir bu durumda. O yüzden en küçük 5 farklı asal sayıyı yazıyorum. 2, 3, 5, 7 ve 11. Bunların hepsini de toplarsam cevabım ne oluyor? Hesaplayayım bir. 28 yaptı. Devam ediyorum. Şimdi burada 980'den sanırım 990'a kadar sayıları vermiş. Şimdi demiş ki 2 ile bölünebiliyorsa birinci sıraya, 3 ile tam bölünebiliyorsa ikinci sıraya, 5 ile tam bölünebiliyorsa üçüncü sıraya yazılmış bunlar. Diyor ki buna göre hiçbir sıraya konulmayanlar. Şimdi o zaman çiftleri çıkartacağız. Bunlara yazdık. Bunlar gelmez. Şimdi 5 ile bölünebilenler için de birler basamağı 0 ve 5 olanlar da elenecek. Çünkü onları da sıraya yazdık.
Bunları da eledik. Şimdi o zaman bir geriye tekler kalacaktır. Gelin bir tekleri yazalım. Sonra bu gelecektir. Daha sonra bu geliyor. Bakın tekleri yazıyorum. Bu gitti çünkü birler basamağı 5 olduğu için. Bunlar kaldı. Şimdi bakıyorum. 3 ile bölünebilme kuralı rakamlar toplamı 3 ve 3'ün katı olacak. Bakın ikisi elendi. Geriye 2 tane kaldı. Ne demiş bunlar için? 9 ile bölümünden kalan. 9 ile bölümünden kalan için ne yapardık? Sayıların rakamlarını toplardık. Topladığımızda o sonucu tekrardan 9'a böldüğümüzde kalanı bize verecektir. Bakın 46 yaptı. 46'yı da 9'a bölersek 45'ten kalan 1 olacaktır diyeceğim. Şimdi burada iki tane A, B, C'yi tanımlamış. Birinde rakamları topluyoruz, birinde rakamları çarpıyoruz. Şimdi rakamların çarpımı 120'ymiş. Bir düşünelim. Çarpım 120 ise ve neyi soruyor aslında benden? Rakamlar toplamını soruyor. Aynen öyle. A artı B artı C'yi soruyor. Şimdi en azı diyorsa genelde en azı sorularda birbirine yakın olacak şekilde seçerdik. Yakın, en yakın sayıları seçeceğiz. Şimdi başlayalım o zaman. Ne olabilir en yakın? 120'yi bir asal çarpanlarına ayırayım bakayım. Daha kolay olacak bulmak. Şu şekilde asal çarpanlarına ayrılırsa şimdi birbirine en yakın ne şekilde seçebilirim? Şimdi şöyle düşündüm. Ne geliyor? 5, 6 ve 4 geliyor. Bakın ardışık. Zaten en yakın daha fazla seçemem. Bu durumda en yakın toplarsak en az ne geldi? Cevabım 15 oldu diyeceğim. Evet, devam ediyorum. Şimdi tam sayılarmış. X negatifmiş, Y pozitifmiş. Diyor ki en küçük doğal sayı eşit olabilir. Peki en küçük doğal sayı kaçtı? Sıfırdı. O zaman sonucun 0 olması gerekir. Birine eksi birine artı dedik. 0'a eşit olmalıdır diyeceğiz. Şimdi A şıkkına bakıyorum. A negatif. Bakın şu şekilde verirsem burada her türlü sonuç negatif çıkar. O yüzden A değil. Gitti. Şimdi bu da aynı şekilde X negatif, Y de pozitif ama çarptığımız için C'ye geçmişiz. Şimdi bunun 0 çıkması için X'in 0 olması gerekir ama olmaz. Burada da X'in 0 olması gerekir. Bu da olmaz. Bunları da eledim. Şimdi buraya geldim. Bu da zaten A şıkkıyla aynı. Sonuç her türlü burada ne çıkıyordu? A şıkkına negatif çıkıyordu. Bu da gitti. Şimdi bakın burada buna eksi 3, buna da artı 5 dersem cevabım bakın <clears throat> 0 geliyor. Şimdi geldik birer rakam olmak üzere demişim.
AB artı KL toplamının en büyük değeri. Şimdi bunları topladığımda en büyük değer olacaksa o zaman birler basamağına mı onlar basamağına mı? Tabii ki de onlar basamağına en büyük iki rakamı seçelim. Birler basamağına da kalan iki rakamı. Bakın bu kadar basit. Topladığımızda da 183 oluyor. Devam ediyorum 12. sorudan. Şimdi en küçük değer. Şimdi bunun en küçük olması için y'yi en büyük, önünde eksi olduğu için en büyük seçmelisiniz. X'i de en küçük. Şimdi x sıfırdan küçük iki basamaklı bir sayıysa x'i en küçük nasıl seçebilirim? Eksi 99 seçebilirim. Şimdi y de sıfırdan büyük 3 basamaklıymış. O zaman bunu da en büyük seçeceğim. O zaman ne olacaktır? 999 olacaktır. İşte o zaman x eksi y de yerine yazarsak bu bulduklarımızı. X eksi 99, y de 999. İkisi de eksili olduğu için ne yapacağım? İkisini de toplayacağım. Topladığımda da zaten bakın kaç yaptı? Bu şekilde eksi 1098 geldi. Şimdi birbirinden farklı en küçük 6 çift doğal sayı. Şimdi bunları zaten yazabiliriz. Kim? 0, 2, 4, 6, 8 ve 10 olacaktır. 0'ı yazmış zaten. 6'yı da yazmış. O yüzden bu ikisini eledim. Diyor ki 1, 2 ve 3 numaralı satırlarda bulunan sayıların toplamı birbirine eşittir. Böyle ardışık dizilerde bir baştan bir sondan alırsanız toplam birbirine eşit olacaktır. Şimdi doğal olarak bakın 0 ile 10, 6 ile 4, 2 ile de 8 geldi. Şimdi bu bulduklarımı yerine yazarsam bakın A, B, C ve D'yi yerine yazıyorum. Sadece bunu hesaplamak kaldı. Yukarısı 8, 18 yaptı. Aşağısı da 10 eksi 4'ten 6 yaptı. Bu da tam 3 geldi cevap. Şimdi buradayız. Gene pozitif, üstü çift olanlar her zaman pozitiftir dedik. O zaman B eksi geldi. B sıfırdan küçükmüş. B sıfırdan küçükse C de eksili olmalıdır ki çarptığımızda sıfırdan büyük olsun. Bir de A'ya bakıyorum bakın. A ile C'nin toplamı sıfırsa muhakkak ki zıt işaretlidir bunlar ve mutlak değerleri birbirine eşittir. Yani eksi 2'ye artı 2 mesela.
Tabi bu durumda da C eksi olduğu için A da artıdır diyeceğiz. Onu unutmuyoruz zaten. Ve A'nın mutlağı C'nin mutlağına da eşittir diyoruz. Sıfırdan büyük dedik. Şimdi daima pozitif demiş A artı B. Şimdi biri artılı biri eksili bilemem. Hangisi büyükse sonuç o olacaktır. A eksi B'de de A pozitif B negatifti. O eksi eksiyi artılayacaktır. Sonuç pozitif olur. 3'e bakıyorum. B artı C. B de eksi, C de eksi. İkisi de eksili olduğu için sonuç eksi çıkacaktır. O da elendi. O zaman yalnız 2'dir diyeceğiz. Şimdi demiş ki elinde bulunan 3 farklı kartlar ve 2 basamaklı ve 3 basamaklı sayılar yazacakmış. Bunları yazdıktan sonra 5 ile bölümünden kalanı tüm sayıları toplayacak. Bakın 2 basamaklı sadece bu sayıları yazabiliriz. 0'ı başa yazamayız. 3 basamaklı da aynı şekilde 0'ı başa yazamayız. Bakın çok uzun değil, çok az harf var, rakam var. O yüzden yazabilirsiniz bütün sayıları. Sadece bunlar geldi. Bunların toplamı. Yani birler basamağını toplamamız yeterli 5 ile bölünmede. Bakın birler basamağından 9 geldi. Buradan da birler basamağından 9 gelecektir. 9 9 daha 18 yapıyor. 18'in 5 ile bölümünden kalan, yani 8'in 5 ile bölümünden kalan 3'tür diyeceğiz. Şimdi buradayız. İki basamaklı bir sayı demiş. 1 ve kendisi haricinden pozitif bölenlerinin sayısına bu şekilde tanımlamış. Yani 20 için bu kadar var. 1'i ve 20'yi saymazsak 4 tane oluyormuş. Şimdi bunun 10 tane ise hem biri hem de kendisini sayarsak aslında pozitif bölen sayısı 12 demektir. Pozitif bölen sayısının bir formülü vardı hatırlarsanız. Asal çarpanlarını ayırırdık. Daha sonra üstlerine 1 ekleyerek çarpardık ve pozitif tam sayı bölen sayısını bulurduk. O zaman 12 herhangi bir ya da daha fazla sayının çarpımı. Peki hangi sayılar olabilir? 3 ve 4 olur, 2 ve 6 olur, 2 çarpı 2 çarpı 3 olur. Ama şimdi en büyük dediği için biz 2 ve 6'yı alalım. Şimdi bir artırılmış hali bunlarsa demek ki biri birinci kuvvet, biri de 5. kuvvet olacak. Şimdi 2'nin 5. kuvvetini alırsak bir de 32 yaptı. Orayı da 3 alırsak, hani 5 alırsak 7 alırsak daha 3 basamaklı oluyor. O zaman en büyük 96 oldu. Onu da toplarsak rakamları 15 oluyor. Bakın o zor bir soruydu. Şimdi biraz küçük kalmış ama burada diyor ki EBOB'larını vermiş. EBOB'larını vermiş. O sarıyla yazılanların EBOB'ları mavi yeri veriyor.
Tabii biraz küçük kaldığı için ben de şu an zor görüyorum. Çözdüm ama. Şimdi 48 ve bir sayı varmış. EBOB'ları 12'ymiş. O zaman o diğer sayı da 12'nin katı olmalıdır. Şimdi o zaman en küçük iki sayı sorduğuna göre biri 12 olsun. Sonra 24'ü alamam. Çünkü 48 ve 24 EBOB'ları 24 olur. O yüzden onu almıyorum. O yüzden 36'yı alabilirim ama. O zaman bu ikisinin toplamında ne olacaktır? 48 olacaktır diyoruz. Şimdi farklı rakamlarmış. Şimdi ben burayı x parantezine alabilirim. X parantezine aldıktan sonra a eksi b'yi x vermiş zaten. O zaman kare olacak. Kare olmayanları siliyoruz. Bir tek 64 ve 81 kaldı. Şimdi o 8'in karesi, o da 9'un karesi. Şimdi bir bakalım. Acaba olmayan, sağlamayan var mı? Aslında en büyük dediği için 81'i alsak da olurdu. Ama bir deneyelim bakın. 8 ise eğer 9'a 1 dersek olur. Ama şimdi bir de 9'u deneyelim. Çünkü 8 geldi. En büyük dediği için a eksi b'yi 9'a eşitlersek, yani 9 eksi 0 dersek geliyor. Evet, 3 basamaklı bir KLM sayısı varmış. Birler ve yüzler basamağı değiştirilmiş. MLK olacaktır. Şimdi bunun değiştirildiğinde sayının değeri bu kadar azalıyormuş. Basamak çözümleme sorusu. Ne yapacağız? MLK'yi çözümlersek bakın bu geliyor. Bir de KLM'yi çözümleyelim gelin. Şimdi buradan fark ettiyseniz her tarafta 10L var. Onlar birbirini götürür. K'yı ve M'yi de sol tarafa taşırsak 99 tane M eksi 99 tane K geliyor. O da 495'e eşit. 495 muhakkak ki 99'a bölünür. Direkt 5 kere vardır diyeceğiz. O zaman M eksi K 5 ise. Şimdi en büyükten başlayalım. 9'a 4 deriz. M ve K yerine yazıyoruz. Daha sonra 8'e 3 deriz. 7'ye 2 deriz. Ve 6'ya 1 deriz. Bir de 5'e 0 var. Ama bunu diyemeyiz çünkü K'nın yerine 0 yazamayız. K başa yazılıyor. O yüzden o elendi. Şimdi buradan 4 tane durum geldi. Şimdi bir de ortadaki L için de 0'dan 9'a kadar bütün sayılar gelir aslında. Evet, bunu aslında 40 olacak cevabımız. Tamam. Şimdi devam ediyorum. Hızlı çözdüğüm için biraz es geçmişim orayı. Şimdi bu da bölme bölünebilme neydi? Kalan sıfırla bölen sayı arasındaydı. Küpleri olan, bakın küpleri 0 ile 65 arasında olan bu sayılar en çok dediği için 4'ü seçtim. Bu durumda yerine 4 yazarsam B yerine bakın bunlar geldi. Neydi? A'yı bulmak için 65 ile 2'yi çarpıp kalanı eklerdik hatırlarsanız. Bakın buradan da cevabım 194 gelir diyeceğim. Devam ediyorum. M artı 2 faktöriyel 3 basamaklı bir sayıymış. Şimdi 1'in, 2'nin, 3'ün faktöriyeli hep küçük. 4'ün faktöriyeli 24, 5 faktöriyeli ise 120 idi. Bakın 3 basamaklıyı elde ettik öyleyse. Şimdi bir de 6 faktöriyel var. 720, 7 faktöriyel artık 4 basamak olur. O yüzden onu eledik. Demek ki m artı 2 ya 5'miş ya 6'ymış. 5 ise m3 gelir. 6 ise da m4 gelir. Şimdi m faktöriyeli sormuş. O zaman 3 faktöriyel artı 4 faktöriyeli soruyor. 3 faktöriyel 6 idi. 4 faktöriyel de 24'tü. Toplarsak 30 olacak cevabım. Devam ediyorum. Şimdi 22'deyim. Zaten bu bir bölme işlemi. Birbirinden farklılarmış. Bölüm ile bölenin yeri değiştirildiğinde kalan değişmiyormuş. Bu zaten bizim özelliğimizdi. Çarpmada değişme özelliği var. Şimdi bu durumda en küçük değeri soruyorsa şimdi B 5'ten büyük 6 olmalı. Şurada da 6 yerine yazarsak şimdi C'ye de 6 verirdik ama farklı dediği için bir artıralım. C'ye de 7 verelim gelin. Ne yapacağız? Bölen ile bölümü çarpıp kalanı eklediğimizde bölünen sayıyı buluyoruz. 47 geldi. Şimdi 11 ile bölünebilme kuralı neydi? Artı eksi kuralıydı. Şimdi 62 62 diye tekrar ediyorsa bir tek bir şeyde ne kadar ediyor bakalım. Eksi 4 yaptı. İkişerli gruplar olduğu için 2'ye bölersem 15 tane 62 var demektir. 15 tane eksi 4 de eksi 60 yapıyor. Bunu da 11'e bölersek eksi 6 kere var. Bakın kalan ne oldu? 6 oldu. Şimdi aynısını burası için de yapacağım. Artı eksi yazdım. Bir tane 38'de kalan nedir onu bulalım. Bakın kalan 5 oldu. Peki kaç tane ikili iki basamaklı sayı var? 2'ye bölersek 20 tane. 20 kere 5'ten de 100. 100'ü de 11'e bölersek 9 kere var. Kalan 1 oldu. Ne yapacağız? Kalanları yerine yazdık mı cevabı buluruz. Çarptığımızda da kalanımız 6 oluyor diyeceğiz. Sen Şimdi bu da teklikle çiftlikle alakalı bir örnek. 60 nasıl bir sayı? Çift sayı. O zaman sağ taraf çiftse sol tarafta çift olmalıdır dedik. Bir toplam çiftse çifte çifttir ya da teke tektir diyeceğiz. Bu durumda x burada çiftse 3x çiftse x de çifttir, y de çifttir diyeceğiz. Aynı şekilde 3x tek 5y de tekse o zaman x ve y de tektir diyeceğiz. Bu durumda x artı y çifttir. Doğru. Çiftle çift toplarsak, tekle teki toplarsak çift oluyor. Çarpımları tektir demiş, bilemeyiz. Çiftle çiftse sonuç çift çıkar. Daima doğru olmuyor. Bölüm için hiçbir zaman da zaten daima diyemiyoruz. Şimdi her biri 10 puan değerinde olan 10 sorudan iki basamaklı doğal sayıdır demiş. Aldığı puanlar. Ali'nin puanı asal, Burak'ınki çift, Ceren'inki de onlar ve birler basamağı eşittir demiş. En az dediği için en iki basamaklı en küçük asal sayı 11 olsun. Çift olan 10 olsun. Şimdi Ceren'inkini 11 derdik ama o zaman burayı 13 yapalım. Bu 11 olsun daha küçük olması için. 22'ye geçmeyelim. Toplarsak 34 yapıyor. Şimdi böyle bir bahçe vermiş EBOB sorusu. İçine ve çevresine ağaç dikilecekmiş. En az kaç tane ağaç gereklidir diyor. Şimdi bakalım bir kenar uzunluğuna 150'nin, 300'ün, bir de 500'ün nelerini bulacağız? EBOB'larını bulacağız. Bütünden parçaya gittiğimiz için. Şimdi EBOB'larını hızlıca ben kafadan hesaplarsam bakın 50 mi hepsinin? Evet, sanırım 50 geliyor. O zaman 50 metrede bir ağaç dikilecektir diyeceğiz. Şimdi 150 santimlik olan yere 3 tane, artık metre mi neyse, oraya 3 tane gelir. Orayı ayrı ekleyeceğiz. Diğer yerlere de oradan 10 tane geliyor. Bir yan sırada tekrardan 10 olacak. Peki kaç sıra 10'luk sıra olacak? 300'ü de 50'ye bölersek 6 sıra geldi buradan da. O zaman 6 sıra 10'luk ağaçlar, yani 6 kere 10'dan 60 olacak. Bir de 150 santimlik yerden de 3 tane ağaç geliyor. O zaman cevabım nedir diyeceğim. 63 oluyor diyeceğim. Şimdi bu zaten bakın Gauss yöntemiyle toplama. Diyor ki 1'den 50'ye kadar olan sayıları toplamış ama yanlışlıkla bir tane sayıyı iki kere yazdığı için sonucu 1300 bulmuş. Şimdi biz doğru sonucu bir bulalım bakın. Bunu hesaplarsam yanlış olmaz inşallah. Baktım, evet bu geldi. Bunu da 2'ye bölersem bir kenarda böleyim.
Hızlıca bölme işlemini yapıyorum. 1275 yaptı. Güzel. Şimdi 1300, bakın arada fark var. Aradaki fark kaç? 25. O zaman 25 eksik var. Şimdi peki nasıl düşünebiliriz burada? O zaman şöyle düşünebiliriz. Ne yapmış aslında? 50 yerine 25 yazmış. İki tane 25 yazmış bu durumda. 25 eksik çıkmış o zaman. 50 yerine 25 yazmış. O zaman iki kere yazdığı, yanlış yazdığı sayı kim olacaktır? 25 olacaktır. Şimdi bu da biraz uzak kalmış ama x için A artı B artı C, yani etrafındaki sayıların toplamı. Ayrıca farklı asalmış bunlar. A, B, C'ler. Şimdi o zaman A artı B artı C 20 ise bakın bunu bir 20'ye eşitleyelim. Daha sonra 20'den küçük olan asalları yazalım bir kenara. Çok değil zaten. Bunlar geliyor asallarımız. 3 ve 2. Şimdi bir deneyelim bakalım. Ayrıca A büyüktür, B büyüktür, C olacak. Şimdi 19 yazarsak zaten olmaz. 17 yazarsak B artı C'ye 3 kalır. O da B ve C olmaz. Asal olmuyor. 13 yazarsak bakın küçükten büyüğe sıralı olacak şekilde 5'e 2 dersek 20 yapar. Bir de 11'i deneyelim. 11'i de denersek B ve C'ye 9 kalıyor. 7 ve 2'den de 9 yapıyor. Bakın bu da sağladı. 7'yi yazarsak zaten B ve C'ye 13 kalıyor. Burada sağlamaz zaten. Gitti. O zaman 2 tane A, B, C sıralı üçlüsü vardır diyeceğiz. Bir küp varmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yazılıymış ve diyor ki karşılıklı yüzeylerinde yazılan rakamların toplamı eşit ve 7'dir. Şimdi diyor ki x rakamının bulunduğu yüzey üzerinde duran, yani yere değen kısmında x varmış. Bir tane küp çiziyorum bakın. Alt tarafında kim varmış? X varmış. Bu durumda üst tarafında da karşılıklı toplamları 7 olduğu için yukarıda da 7 eksi x olacaktır. Diyor ki bu kutunun yan yüzlerinde yazan rakamların toplamı üst yüzeyinde yazan rakamdan 8 fazlaymış. Şimdi karşılıklı toplamlar 7 ise zaten baştan sondan alırsak oluyor. Şimdi yan yüzeylerdeki toplamlar karşılıklı toplamlar 7'ye eşitse 2 tane 7 14. Üst yüzeyde yazan rakamdan 8 fazlaymış. Bakın denklemi kurduk. Buradan da x kaç gelecektir? 1 gelecektir. Bu kadar. Devam ediyorum.
Evet, 3 günde bir 10 litrelik kovalarla 2 kova su veriliyormuş kayınlara. Gürgenlere de 5 günde bir 5 litrelik kovalarla 3 kova su veriliyormuş. 30 günde. Şimdi 30'u 3'e bölersek kayınlara 10 kere sulama yapılacak. 30'u da 5 güne bölersek 6 kere sulama yapılacak. Şimdi bir kova sayısını bulalım. 2 kova ve 10 kere suluyorsak x tane kayın ağacına 10 kere ikişer kovadan x tane ağaç 20x kova yapacaktır. 20x tane kova buradan geldi. Aynısı gürgen için de geçerli. 3 kova 6 kere suladık 18, y tane ağaca 18y, bu kova sayısı. Şimdi su sayısı için de kova sayılarını litreliklerle çarparsak, yani 20x tane kova 10 litrelik kovalarla döküldüyse 10 ile çarparsak 200x, 18y'yi de 5 litrelik kovalarmış, 5 ile çarparsak 90y, bu da 7800'e eşitmiş. Şimdi kayını sormuş, yani x'i soruyor. X'i soruyorsa y'yi yok edersek cevabımızı bulacağız. Bu durumda yukarıyı eksi 5 ile genişletirsek bakın zaten geliyor. Burayı çarparsak burası da böyle geldi. Toplarsak da gitti y'ler. 100x eşittir. 3000 mi kalıyor? Evet. İki sıfırları silersek demek ki 30 tane kayın ağacı vardır diyeceğim.